Evet gençler, ikinci dereceden denklemler kazanım testi. Birinci soruyla başlıyorum. Denklemi ikinci dereceden bir denklem belirttiğine göre a çarpı b kaçtır diye sormuş. Gençler, bir ikinci derece denklemde üçüncü dereceden bir terim olamaz ve x'in kuvveti de üssü de 2 olması gerekir. Hemen bunları yazalım. O halde burası arkadaşlar 2 olacak. Burası 3 olmayacak. Dolayısıyla buranın 0 olması gerekir. O halde buradan a eşittir 2 olmalı. B eksi 3 2 olacaksa b eşittir 5 olmalıdır. O halde 5 çarpı 2'den yani 2 ile 5'i yerine yazdığım zaman cevabın 10 olduğunu görürüz. Devam edelim ikinci soruyla. X kare eksi 5x artı m eşittir 0 denkleminin bir kökü 2 olduğuna göre m kaçtır? Denklemin kökü denklemi sağlar. O halde x gördüğüm yere denklemde 2 yazıp 0'a eşitliyorum. 2'nin karesi eksi 5 çarpı 2 artı m eşittir 0. Buradan m eşittir 4 eksi 10 eksi 6 bu tarafa attığımız zaman m'nin 6 olduğunu görürüz. O halde cevabımız A şıkkı. Devam edelim. Üçüncü soru. Üçüncü soru. Bir denklem verilmiş. Yine çözüm kümesi bu sefer bize verilmiş. M artı N kaçtır diye sorulmuş. M artı N'yi bulabilmek için M, bakın katsayılar burada M ve N. Kökler toplamını bir yazalım. Yani x1 artı x2 kökler toplamı kim? Eksi 4 ile 2'nin toplamı eksi 2 yapar. O da eşittir. Eksi b bölü a, yani x'in katsayısı bölü x karenin katsayısı. O zaman şöyle yazalım onu. Eksi eksiden artı olur. O halde m artı 1 olur arkadaşlar. Peki şimdi n artı 2 bölü x karenin katsayısı 1. O da kökler çarpımı. Onu da yazalım. X1 çarpı x2 eşittir. Eksi 4 ile 2'yi çarptım. Eksi 8. O da kime eşit? N artı 2'ye. Yani c bölü a'ya. Buradan m değeri eksi 3 bulunur. Buradan n değeri eksi 10 bulunur. Bize m artı n'yi soruyor. O da eksi 13'tür gençler. O halde cevabımız A seçeneğidir. Devam edelim. Dördüncü soru. X kare eksi 2ax eksi 3a kare eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini sormuş. Hemen çarpanlara ayırma yöntemiyle bu denklemi çözelim arkadaşlar. Şunu yapalım. Eksi 3a kare kiminle kimin çarpımı 3a karedir? A ile 3a'nın çarpımı 3a karedir. Ama eksi olacak toplamları. O halde şunu diyebilirim. A'yı ben artı 3a'yı da eksi seçersem çarptığım zaman çarpımları eksi 3a kare, toplamları eksi 2a'ya eşittir. O halde ben bu ifadeyi x artı a çarpı x eksi 3a diye çarpanlarına ayırırım. Bu da eşittir 0'dır. Ayrı ayrı 0'a eşitlediğimde x1 eşittir eksi a, x2 eşittir 3a bulurum. O halde cevabımız eksi a'ya 3a'dır. Devam edelim şimdi. Denkleminin reel sayılardaki çözüm kümesini sormuş. Denkleme baktığımız zaman x kare artı 36 eşittir 0 demiş. Hemen x kare eşittir eksi 36 diyorum ve hiçbir sayının karesi eksi 36 yani negatif olamayacağından bu denklemin çözüm kümesi boş kümedir. O halde cevabımız Denizli'dir gençler. Devam edelim. X kare artı 3x eksi a eşittir 0 denkleminin gerçek kökü olmadığına göre, gerçek kökünün olmaması demek delta'nın bu ikinci dereceden denkleminde delta'nın sıfırdan küçük olması demek. O halde hemen delta'yı yazalım. Delta eşittir 3'ün karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi a. Buradan 9 artı 4a küçüktür 0 olması gerekir. Buradan 4a küçüktür eksi 9, a küçüktür eksi 9 bölü 4. Eksi 9 bölü 4 de a küçüktür eksi 2 virgül küsürlü bir sayıdan küçük olan en büyük sayı ise eksi 2'dir gençler. X kare eksi 5x eksi k eşittir 0 denkleminin iki farklı gerçel kökü olduğuna göre k'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Ne yapıyoruz? Delta diyoruz büyüktür 0 olmalı ki iki tane birbirinden farklı kökü olsun. Hemen deltayı yazalım. Eksi 5'in karesi 25, eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi k büyüktür 0 olmalı. Buradan 25 artı 4k büyüktür 0 olmalı. O halde k büyüktür eksi 25 bölü 4 olmalı. Dolayısıyla k büyüktür eksi 6 virgül küsürlü bir sayı gençler. Eksi 6 virgül küsürlü bir sayıdan büyük olan en küçük tam sayı da eksi 6'dır. Devam edelim 8. soruyla. Bir denklem verilmiş. Bu denklemin birbirinden farklı iki reel kökü olduğuna göre a'nın alacağı değerler aralığı sorulmuş. Birbirinden farklı iki kökü var ise delta yine sıfırdan büyük olmalıydı. Hemen yazalım. 2'nin karesi 2'nin karesi eksi 4 çarpı x karenin katsayısı a eksi 3, c sabitimizde eksi 1 büyüktür 0 olmalı. Düzenleyelim burayı. Şuraya yazalım artık. 2'nin karesi 4, 4 eksi eksi 4 çarpı eksi 1 artı 4, 4a eksi 12 olur. Orasını yazalım. 4a eksi 12 büyüktür 0 olur. Bu işlemi yaptığımız zaman 4a büyüktür 8, a büyüktür 2 olur. O halde cevap 2 ile sonsuz aralığı diyebiliriz. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. 2 ile sonsuz aralığında a'nın alacağı bir değer daha var. Kim o? 3. A 3 değerini aldığı zaman bu denklem artık ikinci dereceden bir denklem olmaz. Dolayısıyla buradan kimi çıkarmalıyız? 3'ü çıkarmalıyız. O halde doğru cevap B seçeneğidir. A kare eksi 6x artı a eksi 8 eşittir 0 denkleminin çift katlı kökü olduğuna göre a'nın alacağı değerlerden birisi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen burada şunu söyleyelim. Çift katlı bir kök varsa delta eşittir 0'dır arkadaşlar. Hemen yazalım onu. Eksi 6'nın karesi 36 eksi 4 çarpı a çarpı a eksi 8 eşittir 0 olacak. Buradan bir ikinci derece denklemi bulacağız. Hemen onu bulalım. 36 eksi 4a kare artı 32a eşittir 0. Her tarafı eksi 4'e bölüyorum arkadaşlar. Denklemi sadeleştirelim biraz. A kare eksi 8a eksi 9 eşittir 0 olur. Hemen bunun kökleri artı 1 ile eksi 9'dur. O halde a1 değerimiz eksi 1, a2 değerimiz de 9'dur. Hangisi olabilir demiş. Eksi 1 şıklarda yok. O zaman cevabımız 9'dur gençler. Devam edelim. Devam edelim. 10. soru. X 3'ten farklı olmak üzere x küp eksi 27 eşittir 0 denklemi ile ilgili 3 tane öncül vermiş. Hangileri doğrudur diye sormuş. Hemen şunu yapalım. Bakın bu x küp eksi 27 eşittir 0 ifadesini biz çarpanlarına ayırabiliriz. X küp eksi 27 2 küp farkı özdeşliğini kullanalım hemen. Buradan x eksi 3 çarpı diyorum. X eksi 3 çarpı x kare artı 3x artı 9 yazdım arkadaşlar. Eşittir 0 oldu. Şimdi bu iki sayının çarpımı 0 ise ya bu 0'dır ya bu 0'dır. Bu 0 olamaz gençler. Neden 0 olamaz? Çünkü 0 olduğunda x eşittir 3 oluyor. Dolayısıyla x'in 3'ten farklı olduğu bize soruda verilmiş. O halde mecburen burası 0 olacaktır. Dolayısıyla x kare artı 3x artı 9 eşittir 0 denklemini ben bulmuş oldum. Buradan hemen delta'ya bakalım köklerine. Delta eşittir 3'ün karesi 9 eksi 4 çarpı 1 çarpı 9'dan delta eşittir 9 eksi 36'dan eksi 27 olur. Delta sıfırdan küçük bulunur arkadaşlar. Peki şimdi bunları kullanalım. İki farklı reel kökü vardır diye sormuş. Denklemin iki farklı reel kökü olamaz. Çünkü discriminant sıfırdan küçük. Zaten burası da sıfır değildi. O halde bu ifade, yani birinci öncülümüz yanlış. Kökler toplamı sıfırdır demiş. Gençler, bu denklemin karmaşık iki tane kökü var. Bakın o kökler de isterseniz birden yazalım onları. Yazalım, şöyle söyleyelim. X birinci kök eksi b eksi 3 artı karekök eksi 27 bölü 2. Diğer kök ise bunun eşleniydi. Eksi 3 eksi karekök eksi 27 bölü 2. Bu iki kökün toplamları arkadaşlar kesinlikle sıfır yapmaz. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de yanlış. Üçüncüsü zaten otomatikmen artık iki tane karmaşık kök olduğunu söylemiştik. Bunlar x1 ve x2'dir. O halde sadece 3 nolu öncülümüz doğrudur arkadaşlar. X kare eksi 4x artı a bölü x eksi 3 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şu şekilde düşüneceğiz gençler. X eksi 3 yukarıdaki ifadenin bir çarpanı olmak zorundadır. Neden? Çünkü buradan iki tane kök gelecek. Bir tanesi bu olacak ve bunlar sadeleşecek. Yani dolayısıyla kök olamayacak. Ve buradaki bir tek kök bu denklemin kökü olacak. O zaman önce şunu bir yazalım. Yani x kare eksi 4x artı a ifadesinin çarpanlarından birisi kim olacak? X eksi 3 olmalı. Nasıl yapıyorduk bunu? Eşittir 0 diyoruz. X gördüğümüz yere 3 yazıyoruz ve bunu da 0'a eşitliyorduk. Polinomlardan hatırlayın. 3'ün karesi 9, eksi 4 kere 3 12 artı a eşittir 0 olmalı. A buradan 3 olarak bulunur. Bakın a'nın bir tane değerini bulduk. Peki başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Bir de şöyle düşünelim. Bu ifade eğer tam kare olursa, tam kare olduğu zaman kökler birbirlerine eşit olacağından bir tek kök bulunabilir. Zaten paydaya bakmıyorduk. Dolayısıyla buradaki ifadenin tam kare olması gerekir. Bunu da biz hemen tam kareyi kısa yoldan delta'yı sıfıra eşitlemek yerine eksi 4'ü 2'ye bölelim. X eksi 2'nin karesi olmalıdır diyelim. X eksi 2'nin karesi de x kare eksi 4x artı 4'tür. Dolayısıyla a buradan artı 4 olmalı arkadaşlar. Ve a bir de 3 değerini almıştı. Toplarsanız 7 değerini alır gençler.
Evet gençler, bir denklem verilmiş. Denklemin çözüm kümesi bize sorulmuş. Yapacağım şey şu: altına 1 yazıp x eksi 1 de paydalarını eşitliyorum. Arkadaşlar bu ifadenin paydası x eksi 1 olur. Yukarıdaki ifade ise çarpalım. Eksi x çarpı x eksi x kare. Eksi x çarpı eksi 1 artı x. X çarpı 1 artı 1x daha artı 2x olur. Artı 1 çarpı eksi 1'den eksi 1 olur. Bir de yukarıda ne vardı zaten? X artı 5 vardı arkadaşlar. Eşittir nedir? 0'dır. Hadi yukarıdaki payı düzenliyorum. Eksi x kare artı 3x artı 4 bölü aşağısı x eksi 1 eşittir 0 olur. Yukarıyı eksiyle çarpıyorum. X kare eksi 3x eksi 4 bölü x eksi 1, 0'ı eksiyle çarpsanız da sonuç ne olacaktır? 0 olacaktır. O halde ben yukarıdaki şu denklemin, bu denklemin köklerini bulmalıyım. Onun da çarpanları artı 1 ile eksi 4'tür. O halde x artı 1 çarpı x eksi 4 bölü x eksi 1 eşittir 0 yazarım. Peki burada şimdi ne yapacağız? Payı 0'a eşitleyeceğiz. Yani x1 eşittir eksi 1'dir. Yani x2 eşittir 4'tür. Gençler burada şuna dikkat edelim. Bulduğumuz kökler paydayı 0 yapıyorsa almayacağız. Bakalım eksi 1 ile 4 paydayı 0 yapmıyor. Dolayısıyla cevabımız eksi 1 ve 4'tür. Devam edelim 13. soruyla. Yine rasyonel ifadeli bir denklem verilmiş. Gençler biz bu tarz sorularda daima payı sıfıra eşitleyerek soruyu çözeceğiz. O halde payı sıfıra eşitleyelim hemen. X kare eksi 5x artı 6 eşittir 0 diyorum. Bu da çarpanlarını ayırdığımız zaman x eksi 2 çarpı x eksi 3 eşittir 0. Buradan x1 eşittir 2, x2 eşittir 3 bulduk. Ancak bunları almıyoruz. Yani alamıyoruz hemen. Neden? Çünkü paydayı 0 yapan bir değer var mı bakalım. Paydayı çarpanlarına ayırdığımız zaman x eksi 1 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3 diyebilirim. Çünkü çarpımları eksi 3 toplamı eksi 2 olacak. Bakın paydayı 0 yapan bir değer var burada. Kim bu? 3. O halde 3'ü almıyorum arkadaşlar. O zaman çözüm kümesi yalnızca 2'dir. Yani B seçeneğidir. Bu tarz sorulara dikkat edin. Siz payın çözüm kümesini bulun. Buradaki çözümden paydadaki 0 yapan değerleri çıkarın gençler. 14. soruya geldik.
Bir mutlak değerli ifade var. Bir de kare ifadenin toplamı 0 ise denkleminin R'deki çözümü sorulmuş. Arkadaşlar x kare artı mutlak değer 2x eksi 3 0 ise x kare zaten bir kere daima sıfırdan büyük ya da eşittir bu ifade. En kötü 0 olabilir. Yani x'in 0 olmasıyla mümkün o da. Şimdi buna bakalım. Mutlak değer daima pozitif tanımlıdır. Dolayısıyla içeriği 0 yapan noktaya bir bakalım. O da kim? 3 bölü 2 noktası. Ama 3 bölü 2'de burası 0 olur ama burası 0 olmaz. Dolayısıyla içeriği 0 yapan bir noktamız da şu an için yok. O halde bu da daima sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Peki sıfırdan büyük olan bir ifadeyle x karenin toplamı sıfıra eşit olabilir mi? Hayır. Dolayısıyla bunun çözüm kümesi nedir? Boş kümedir. Yani asla böyle bir x sayısı bulamazsınız. Gençler devam edelim 15. soruyla. X kare eksi 4x eksi 1 eşittir 0 denklemi verilmiş. Bu denklemin kökleri isteniyor. Hemen delta'yı bulalım. Delta eşittir 4'ün karesi 16 eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 1. Buradan delta eşittir 20'dir. O halde x1 kökü eksi 4 artı karekök 20 bölü 2, o da eşittir eksi 2 artı karekök 20 2 kök 5, 2'ye böldüğümüz zaman kök 5 olur. Diğer kökü bulmanıza gerek yok. Diğer kök zaten bu ifade köklü bir ifade olduğu için arkadaşlar eşleniğini alabilirsiniz. Yani eksi 2 eksi kök 5'tir gençler. O halde cevabımız da hangisidir? C şıkkıdır.